Merhaba sevgili balıklar. Bugün partneriniz ve işbirliği yaptığınız kişiyle kısa bir tatil ve gezi programı hazırlayabilirsiniz. Bu programda karşınızdaki kişinin beklentilerini ön plana alabilirsiniz. İlişkilerinizin güçlendiği, romantizmin arttığı bir dönemdesiniz. Bugün 23 Haziran 2015 Salı Mars günündeyiz. Başak burcunda ilerleyen ay güne çalışkan ve titiz enerjiler veriyor. Günlük işler, rutinler, genel sağlığımız, evcil hayvanlar ve hijyen konuları öne çıkabilir. Ay Plüton olumlu açısı güç ve güven verirken çevremizden daha fazla destek alabiliriz. İkizler burcunda ilerleyen Merkür Balık burcundaki Neptün'e kare açı yapacak. Düşüncelerimiz, duygularımızın ve hayallerin etkisinde kalabilir. Belirsizlik, kararsızlık ve dalgınlık günlük işlerimizi etkileyebilir. Özellikle ince hesap ve detay gerektiren işlerde daha dikkatli olmalıyız.